Selamlar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, nasılsınız? Şimdi bu hafta güzel ve dönüştürücü bir hafta ve gündemimiz de bol, o yüzden hemen başlayalım. Öncelikle özellikle aile bağları, içsel huzur gibi konular çok büyük bir enerjiyle devreye giriyor haftanın başında. Çünkü Güneş ve Jüpiter arasında güzel bir üçgen açı var. Bu da sizin ev hayatında daha fazla denge ve uyum arayışında olduğunuzu gösteriyor. Evde bir düzenleme yapabilirsiniz, eski eşyaları elden çıkarabilirsiniz. Yaşam alanınızı daha rahat bir hale getirmek için aklınıza böyle bol bol fikirler düşebilir. Ayrıca bu dönemde geçmişten gelen duygusal yükleri bırakmak, içsel huzura odaklanmak için de çok güzel, harika bir zaman. Kendi başınıza kalarak, meditasyon yaparak geçmişteki artık bazı konuları affedip ilerlemek size çok iyi gelecek. O yüzden bu hafta böyle daha çok içe döndüğünüz ve o geçmişten, belki atalarınızdan, belki bilinçaltından gelen düşünceleri dönüştürmek için fırsatlarınızın olduğu, bununla alakalı da kendinize zaman tanıdığınız güzel bir hafta olacak gibi görünüyor başlangıcında. Ve daha sonrasında Güneş Mars'la bir kare açı yapıyor. Bu duygusal açıdan yoğun olacağını gösteriyor bu sürecin biraz. Çünkü biraz da çalkantılı olabilir. Aile içi meselelerde kendinizle alakalı bazı konularla alakalı ani çıkışlar yapma eğiliminde olabilirsiniz. Aileniz, yakın aile bireyleriniz, bunlarla olan ilişkiyle alakalı gerginlik yaşama olasılığınız var açıkçası. O yüzden kendinizi kontrol etmek, böyle duygusal patlamalar yerine daha yapıcı diyaloglar kurmak çok önemli olacak. Kendinizi savunurken sözlerinize, ne söylediğinize dikkat edin. Çünkü bu süreçte kendinizle olan ilişkiniz de etkilenebilir. Sadece karşınızdakiler değil, kendinizle olan ilişkinizi de etkileyebilir bu. O yüzden kendinizi daha böyle savunmak yerine biraz daha yapıcı bir alanda durmayı tercih edebilirsiniz. Venüs ve Uranüs arasındaysa bir karşıtlık gerçekleşiyor. Bu da aşk hayatında birazcık çok da beklenmedik olayların olabileceğini gösteriyor. Ani bir değişim olabilir. Belki sosyal bir ortamda biriyle böyle ani, hiç beklemediğiniz, şoke eden bir durumla karşı karşıya bilirsiniz. Karşı karşıya kalabilirsiniz açıkçası. Bu belki yeni bir aşk, belki de aslında sizin hiç hoşlanmadığınız bir durumda olabilir. Alıştığınızdan daha farklı bir durum olacak kesin. O yüzden arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde sınırlarınızı belirlemek daha iyi olur. Belki de bununla alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Değer verdiğiniz insanlarla farklı bakış açılarına açık olmanız gerekiyor. Çünkü bu deneyim hayatınıza taze bir soluk getirse de bir yandan herkese hemen de böyle bir anda bütün varlığınızla atılmamanız gerektiğini de size hatırlatıyor. Venüs ve Neptün arasında ise bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu da aşk hayatında romantizmi getiriyor. Sevdiğiniz kişiyle, kişilerle aslında daha derin bağlar kurabilirsiniz. Yaratıcılığınızın da zirve yapacağı bir hafta. Böyle belki romantik anlar yaşayabilirsiniz. Belki hayalinizdeki bir işe, bir hobiye başlayabilirsiniz. Hayal gücünüzün güçlendiği bu dönemi seyahat planları yaparak, yeni şeyler öğrenerek bolca değerlendirebilirsiniz. Bir yandan eğer partneriniz varsa onunla ilgili de daha büyük hayaller kurma eğiliminde olabilirsiniz ve hayatı keşfetmek için aslında hayatın eğlencesini tatmak ve çıkarmak için çok güzel bir zaman dilimi olacak sizler için. Venüs ve Plüton arasında da yine güzel bir açı var. Bu da ilişkilerde güçlü dönüşümler yaşayabileceğiniz bir hafta olacağını gösteriyor. Partnerinizle ilişkinizde daha derin bir seviyeye gidebilirsiniz. Aranızdaki bağ güçlenebilir ve bu dönemde bunun için kullanabilirsiniz. İşte evlilikte uzun ilişki düşüncesi de bu dönemde aslında bunlar bolca zihninizi meşgul edebilir. Eğer ilişkide sorunlar varsa da bu sorunları açıkça çözüp kararlı ve cesur olarak çözüme kavuşturabilirsiniz. Güçlü ilişkiler kurmak aslında bu haftanın enerjisinde bolca var sizde. İlişkilerinizi güçlendirdiğiniz bir hafta diyebiliriz kısacası sizler için. on yedi Ekim itibariyle de Venüs artık Yay burcuna geçiyor. Bu geçişle beraber artık iş ve sağlık konuları bolca gündemde olacak. Günlük yaşamda daha neşeli, daha pozitif, daha iyimser bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. Çalışırken aslında daha böyle keyifle çalışacağınız bir süreç olabilir. Bu da size aslında iyi gelecek. Çünkü iş yerinde yeni projeler, iş arkadaşlarınızla böyle daha eğlenceli bir çalışma alanı oluşturmak için ilham dolu olacaksınız. Belki kendi iş alanınızı buna göre daha eğlenceli de bir hale getirebilirsiniz. Ayrıca da sağlığınıza özen göstermeniz gereken, kendinize iyi bakmanız gereken bir dönem. Belki beslenme düzeni değişikliği, belki hareket, spor gibi adımlar atarak bu dönemde motivasyonunuzu ekstra artırabilirsiniz. Sevgili yengeçler, bu haftanın diğer önemli, aslında en önemli konusuysa Koç burcundaki dolunay. Bunu en sona bıraktım ki biraz daha detaylı konuşalım diye. Şimdi Koç burcundaki dolunay sizi nasıl etkileyecek? Evet sevgili yengeçler, bu dolunayla beraber kariyerinizle alakalı önemli gündemleriniz olacak. Belki bazılarınız için bitiş, belki bazılarınız için de bir şeylerin açığa çıkması söz konusu olacak. Bu dönemde aslında iş ve toplum içindeki statünüzle alakalı önemli farkındalıklar da yaşayacaksınız. Şiron bu dolunaya eşlik ediyor ve bununla beraber de iş hayatında uzun zamandır artık süregelen iyileştirmek istediğiniz konular gündeme geliyor diyebiliriz. Kendinizi daha güçlü ifade etme, kariyerinizde yeni bir sayfa açma şansı da bulacaksınız bir yandan. Ancak Mars ve Plüton karesiyle beraber de hem kendinizle alakalı hem belki ailenizle alakalı gerilimler yaratabilecek bir konumu da gösteriyor.
Kariyer hedeflerinizi belirlerken duygusal yüklerden kurtulup artık böyle stratejik adımlar da atma zamanı geliyor diyebiliriz sizler için sevgili yengeçler. Çok şahane bir hafta olmasını diliyorum. Evet, bazen böyle bazı haftalar zorlayıcı oluyor. Bazen de hiç beklemediğimiz kadar kolay olabiliyor. Ya da böyle zor sandığımız şeyin içinden geçe-, geçerken bir bakıyoruz ki o bizi aslında çok başka bir boyuta getirmiş. Bunun olması gerekiyormuş. Aslında birazcık böyle haftalardan biri bu hafta. Hayatımızda biliyorum yeterince hani şiddet var, yeterince zorbalık var ve çok fazlasıyla bunlara maruz kalıyoruz ve bunlar çok fazla etkiliyor hepimizi. Çok zor günlerden geçiyoruz ve bunların çözümü biz ne yaparsak yapalım bizde bitmiyor çoğu zaman. Evet, bunlar için bir şeyler yapmak gerekiyor, sesimizi çıkarmak gerekiyor ama bunun yanı sıra da kendimizi ruhsal anlamda da korumaya almak zorundayız. Yoksa biz de o böyle karanlığın içine kapılıp gideriz. Çünkü orası kendine çok çabuk çekiyor kendine. Bunun içine girmemek için lütfen sizden ricam daha böyle kendinizde kalmaya, anda kalmaya, kendinizle alakalı neler yapabilirsiniz bunlara bakmaya odaklanın. Hani her haftanın sonunda böyle frekans çalışması yapalım, enerjimizi, frekansımızı yükseltelim diyorduk ya. Ben bu hafta sizden tek bir şey rica edeceğim ve tek bir çalışma yapmanızı isteyeceğim. Sabah uyanın, aynaya bakın ve kendinize iyi ki varsın, İyi ki varsın deyin sadece. Var olduğunuz için kendinizi kutlayın, şükredin. Tek yapmamız gereken şey bu olsun. Bu arada ben hiç duyurusunu yapmıyorum ama danışmanlıklar da veriyorum. Astrolojik bireysel danışmanlıklar veriyorum. Eğer benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hem orada Shopier hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hem de orada yazan e, bilgilerden, D M'den her türlü şekilde ulaşabilirsiniz. Bunu da bir arada söyleyeyim çünkü unutuyorum genelde söylemeyi. Sizler için bu şahane bir hafta olmasını diliyorum. Umarım çok kolaylıkla, keyifle, rahatlıkla geçer ve zihninizin böyle huzur bulduğu bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.